British Yaşam TV'den herkese merhabalar. Bugün diş sağlığını konuşacağız. Konuğumuz İngiltere Londra'dan OncLinic'in kurucularından diş hekimi Sayın Özge Maden. Özge Hanım merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Herkes gibi biz de koronavirüs kapmamaya çalışıyoruz. Siz de çok enerjik gördük. Hemen programa başlayalım o halde ve ilk sorumu soruyorum. Bu pandemi döneminde genel diş sağlığımızı nasıl korumalıyız Özge Hanım?
Genel olarak aslında yapmamız gerekenleri yaparsak çok bir sıkıntımız olmayacaktır. Yani en az 2 kez dişlerimizi fırçalamak 2 ila 3 dakika arasında. Bir tanesi yatmadan tam önce olmak üzere ki sadece su içebilelim ertesinde. Bir tanesi de gün içinde başka bir zamanda. Diş arası fırçası ya da diş ipi kullanımı genel bakımımızla alakalı şeyler. Ama tabii koronanın benim üzerimde de getirdiği etkilerden <laughs> bahsedersek arada atıştırmalıklar vesaire daha fazla oldu herhalde evde olunca. İşte özellikle Türk yemeklerinin daha fazla denenmesi vesaire ya da tatlıların. Bunları azaltmak çok daha etkili olacaktır. Çünkü diş çürükleri sadece bakımla alakalı değil ama aslında yediğimiz şeylerin ağzımızda ne kadar süre kaldığıyla da alakalı olarak oluşabilen dokunun yumuşaması aslında. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım.
Peki Özge Hanım, bizim daha önceki yayınlarımızda konuk ettiğimiz ve İngiltere'deki bir üniversitede akademisyenlik yapan bir diş hekimimiz pandemi sonrasında diş çürüklerinde büyük bir artış beklediğini kaydetmişti. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. Bu dediğim şeyler çok etkili aslında. Gerçekten çünkü rutin hayatımızdan çıktığımız için kendimize ne kadar özen gösterdik bu dönemde onu bir kere tartmak lazım. Öncelikle onun farkında olmak lazım. Ondan sonra normalize olmaya başladıkça da aslında bazı alışkanlıklarımızı da değiştirmiş olacağız. Özellikle işte dışarıda yemek yememek vesaire gibi. Yani sağlıklı beslenmeye doğru daha çok gideceğiz ama diş çürükleri şöyle artabilir. Diş hekimine daha rutin bir biçimde kesinlikle sadece kontrol amaçlı olarak gelinmesi gerektiğini özellikle belirtmek lazım. Eğer çünkü gelinmediği takdirde erken başlama ihtimali olan ya da hani hiç başlamasa bile nasıl bakımı daha iyileştirebiliriz'i anlatabileceğimiz noktaları kaçırmış oluyoruz. Dolayısıyla koruyucu önlemlerimizi o zaman hastalarımıza iletememiş oluyoruz maalesef.
Ve bu da tabii ki çürüğün daha fazla artmasına sebep oluyor böyle bir noktada. O yüzden ben katılıyorum kendisine. Bunun yanında tabii diş çürüğünü hani dişte bir delik olarak sadece <laughs> görmemek lazım. Aslında bu bir enfeksiyon, yani bakterilerin varlığında oluyor. Çürük yapıcı bakterilerin artmasıyla oluyor. Onların artması da aslında bizim daha fazla abur cubur tüketmemizle ve bunun ağzımızda sürekli olarak kalıyor olmasıyla, daha uzun süre kalmasıyla alakalı bir şey. Dolayısıyla ne yapabilir kişiler? Dişlerini farkında olarak fırçalayabilirler. Doğru teknikler kullanarak fırçalayabilirler. Abur cubur hani şekerli şeyler tüketmek yerine mesela daha çok kuru yemiş gibi ama yine kuru meyve tarzında değil de işte fındık fıstık tarzında şeyler tüketebilirler. Abur cubur ya da işte şekerli şeyleri ana öğünlerden sonraya alabilirler. Arada şekerli ya da asitli içecekler içmemeyi hedefleyebilirler. Ya da şekerli bir şeyler yedikten sonra peynir tüketimi aslında bizim önerdiğimiz şeylerden gibi önlemler alabilirler.
İzleyicilerimize şunu da belirtelim. İngiltere, Londra'da Harley Street gibi önemli bir yerde ONClinic diş sağlığı konusunda hizmet veriyor ve burada Türkçe konuşan toplumumuz bu konuda eğer sağlık hizmeti almak istiyorlarsa diş sağlığı konusunda kendi dillerinde burada hizmet alacaklar. Bu da büyük bir avantaj. Bunu da burada duyurmuş olalım. Özge Hanım, tüm dünyada olduğu gibi İngiltere'de de bütün kurumlar Covid-19'la ilgili çeşitli önlemler alıyor. Siz ONClinic olarak ne tür önlemler aldınız?
Öncelikle bizim yüz yüze tabii ki çalışmaktan, yüz yüze iletişimde olmaktan hastalarımızla çok mutluluk duyuyoruz. Çünkü yardım etmekten keyif alıyoruz. Onun için maalesef hani bizi artık tamamen maske altında görebilmiş olacaklar. Maalesef tokalaşamayacağız ama biz yine aynı biziz. Yani o bütün kıyafetlerimizin arkasında saklanacağız birazcık ama yine biz olacağız. Mesela sarı bir önlük giyeceğiz. <laughs> İşte maskelerimiz olacak. Kliniğimize girebilmek için aslında check-in işlemi yapmaları gerekecek ve biz kendilerine kapıyı açacağız. Öncesinde maalesef içeriye alamıyoruz. Bütün dışarıdan getirdikleri her şeyi belli bir yere bıraktıktan sonra kendilerini muayene odasına alabileceğiz. Öncesinde, bütün randevular öncesinde bizimle online olarak bütün bilgilerini alacağız ki yine hem onlar hem bizim için birebir yüz yüze olan zamanımızı azaltabilmek adına bunlar ki koruyuculuğu artırabilmek adına.
Tedavilerimizi yaptıktan sonra tabii ki bütün ortam, bu sis makineleri vardır Türkiye'de daha da çok kullanılır yaz aylarında. Onlara benzeyen aletlerle tamamen ortamı ve havayı da dezenfekte edeceğiz. Hipokloröz asit kullanarak. Yüksek kuvvette emiciler kullanacağız. Hastalarımızın bizim yani hemşiremiz ve biz yanında olacağız ve zaten kullandığımız diğer aletleri kullanacağız ama onun yanında tam yüzlerine çok yakın bir mesafede de çok yüksek emiş gücüne sahip ve filtreleme özelliklerine sahip aletler kullanacağız.
Peki Özge Hanım, sizin hastalarınızın koronavirüslü olup olmama durumu sizin tedavi sürecinizi nasıl etkiliyor?
Yani aslında şu anda çok net testler ve hızlı çıkan testler daha halen bize net sonuçlar, yüksek doğruluk paylarını, doğruluk oranını vermediği için öncesinde test yapmak gibi bir şansımız yok şu an halen. Ama daha sonra belki bunu da prosedürümüze ekleyeceğiz tabii. Biz yani diş hekimleri olarak aslında zaten enfeksiyon hastalıklarına her zaman hem hastalarımızı hem kendimizi koruyacak biçimde zaten hareket ediyorduk. Korona da bizim için onlardan bir tanesi aslında. Sadece ona karşı nasıl korunabileceğimizi öğrenmemiz gerekiyordu bu geçen sürede ve bunu yaptık. Bundan sonra da böyle olacak. Herhangi bir şekilde pozitif, negatif olması çok da etkilemeyecektir bizi aslında. Eğer tabii ki o süreçte geçirmiyor ise.
Son dönemin en çok konuşulan konulardan biri de dijital sağlık. Dijital sağlık nedir ve siz ONClinic olarak bir dijital hizmet veriyor musunuz?
Online danışmanlıkta birkaç hafta içerisinde daha da tamamen protokollerimizi alacağımız şekilde evet, bu şekilde de bir çalışmamız var. Burada hem ön muayene gibi bir hizmet verebileceğiz. Hem de mesela gülüş tasarımı gibi şeyleri de hastalarımız kendileri fotoğraf çekerek vesaire bizimle iletişimde olarak yine video konferans şeklinde bir süre ayırarak onlarla iletişimde kalacağız.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bir de aslında şundan bahsetmek istiyorum. Bizim her zaman kullandığımız böyle bızız sesini çıkartan bir aletimiz vardır. Biz yani genellikle ben <laughs> klinikte Bunun yerine lazerleri aslında kullanmayı tercih ediyoruz. Çünkü hem çürükleri temizlemek için hem de işte kanal tedavisi gibi durumlarda başarımızı artırmak için lazerler çok yardımcı. Hastalarımız da kendisini çok seviyor. Özellikle çocuk hastalarımız işte popcorn makinesine benzetiyorlar sesini de. Ama bizim için avantajları şunlar. Hem nispeten ağrısız, çoğu zaman ağrısız daha doğrusu bir biçimde çürüğü temizleyebiliyoruz. Hem sadece çürük dokuyu temizleyebiliyoruz lazerle ve sağlıklı dokuyu geride bırakabiliyoruz. Ve de hastalarımız basınç hissetmiyor mesela bunu uygularken gibi avantajlarımız var. Kanal tedavisinde de başarımızı ciddi oranda arttırıyor. Dolayısıyla hastalarımızın kendi dişlerini ağızlarında daha uzun süre tutmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Son olarak söylemek istediğim aslında bir de şu var. Biz sizleri çok özledik çünkü yardım etmeyi gerçekten çok seviyoruz. Umarız sağlıklı günlerde hep birlikte görüşmek üzere.
Diş hekimi Özge Maden'e teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.